Two Brothers kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes Yasin Subaşı, yanımda abim Hüseyin Furkan Subaşı. Serimizin ikinci bölümüyle Göztepe Sivasspor karşılaşmasıyla karşınızdayız. Haydi başlayalım o zaman.
Two Brothers keyifle sunar.
Hocam geçen maç Beşiktaş karşısında gerçekten çok güzel bir galibiyet aldı Sivasspor. Tabii bunu sürdürmek isteyecektir mutlaka. Elinden gelen argümanları kullanarak oyuncularını en iyi şekilde konumlandırdı. Umarız bu maçta da istediğini elde eder.
Evet hocam, lig uzun bir maraton. Her maç çok önemli, her puan çok önemli. Bakalım Sivas ikinci maçında neler yapacak. Maça Sivasspor başlıyor. Rey Manaj ile başlıyor. Bakalım bugün nasıl bir futbol izleyeceğiz. Her iki taraftan da Alex Richards içeriye girdi.
Allah.
Şimdi nefis bir pas. Rumalo çok tehlikeli. Rumalo 1-0. Çok
Sen neyin peşindesin lan? Ha? Abi ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben abi? Delirttin lan beni!
erken bir gol Göztepe'den. Sivasspor başlıyor tekrardan. İyi paslaştılar, iyi geldiler. Şimdi Manay, onun pası Koita. Koita döndü. Koita vurdu ve gol!
Muazzam.
Maç çok hızlı başladı, çok hızlı. Dakika henüz 6. 1-1'lik eşitlik. Erken buldu golü Göztepe gibi.
Abi.
55 numara.
Bakalım bu maçta daha kaç gol izleyeceğiz. Araya girdi şimdi Tolga. Onun pası geri Rodriguez. Rodriguez. Bir uzun top düşüncesi defans karşıladı. Şimdi Matsuki. Sol kanattan iyi süzüldü İsmail. Şimdi pasını verdi Tijanic. Tijanic'in pası araya girdi. Aureli. Şimdi Koita. İyi geldi Sivasspor. Alex Pitniraç. Alex açtı ortasını şimdi. Rey Manaj kaleci. Nefis bir hareket. Klas bir rövaşata. Maçtaki aksiyonlar devam ediyor. Şimdi Göztepe atayla devam ediyor. İsmail Köybaşı. İsmail sol kanattan iyi sürdü. Ortasını açtı İsmail. Romulo indirdi. Tijanic vurdu ve gol!
Oh, oh.
Harika bir atak.
Yere düşmeden vurdu ya.
Göztepe tekrardan. Şimdi Uğur.
Basın tribününün arka tarafında bir telefon bulunmuştur.
Geri Rodriguez.
Telefonunu kaybeden izleyicimizin kayıp eşya birimine başvurması rica olunur.
Pası iyi geçmedi. Bayrak onun pası Tijanic.
Teşekkürler.
Bugün etkili isimlerinden şimdiye kadar. Romulo. Romulo ayağını alınca bırakmıyor topu. Göztepe 3-1'i yakaladı. Göztepe 3-1'i yakaladı. Bu maçta bakalım daha neler izleyeceğiz. Çok sert bir müdahale bu arada. Sivasspor oyunu başlatır başlatmaz.
Çek.
Sarı kart Tijanic.
Tamam.
Romulo. O an iyi paslaştı Göztepe burada. İsmail. İsmail Köybaşı. İsmail ileri çıkıyor İsmail'de. Juan. Juan şutunu çekti.
Oo.
İkinci top 4-1'e geldi skor. Sivasspor hızlı başladı Beşiktaş maçıyla ama Göztepe daha hızlıyım dercesine 4-1'e geldi, evet. İlginç bir maça doğru evriliyor şu anda. Tolga. Koita. Koita çıkartamadı topu ayağından. İsmail'le oynadı. İsmail. Dor Hugo. Denemesi başarılı olmadı. Matsuki. Şimdi Romulo. Romulo önü bir anda bomboş.
Ve top yan ağlarda artık Göztepe'nin atakları Sivasspor'un biraz dağıldı. Uğur pasını verdi. Geri Rodriguez. Şimdi Rey Manaj şutunu çekti. Direğin yanından dışarıya. Rey Manaj. İlk yarının sonuna geldik. İlk yarı 4-1'lik Göztepe üstünlüğüyle bitti. Bakalım ikinci yarıda bizi nasıl bir maç bekleyecek? Hocam neler düşünüyorsunuz?
Vallahi hocam yani düşünecek bir şey de bırakmadılar. Sunarken yoruldunuz yani. Bu kadar hızlı gol atıp gol yeme durumu anlayamıyorum. İkinci yarıda göreceğiz.
İkinci yarıya ev sahibi Göztepe başlıyor. Yani orta sahayı çok çabuk geçiyorlar. Şimdi Tijanic, Radakovic girdi araya bu sefer. Rey Manaj döndü etrafında. Manaj pasını oynadı. Uğur Çiftçi'ye kadar gitti top. Uğur açtı ortasını. Defans karşıladı. Geri Rodriguez. Onun pası Charles. Derinlemesine bir top oynadı. Emrah son anda yakaladı topu. Geri Rodriguez indirdi içeriye. Otsemi onun pası Charles şutu. Defansta kaldı top. Şimdi Emrah Başsan pasını verdi. Rey Manaj. Manay yerde kaldı. Çok sert bir müdahale. Evet, Göztepe biraz ikili mücadelelerde sert bir oyun sergiliyor.
Yani
Araya iyi girdi orada. Topu hemen kazandı Göztepe ve kontra şansı son anda henüz bir gol bulmuş değil.
yap.
Şimdi uzun bir top, iyi bir top. Romulo yetişemedi bu top. Akmadı topu, adeta yapıştı ayağına. Şimdi Romulo. Romulo, onun pası Juan. Şutunu çekti Ali Şaşal. Çok kritik bir kurtarış daha. Bir de pas İsmail. 90 artıda bir de pas verdi. Juan vurdu 5-1. 5-1'e geldi skor. Çok ağır bir mağlubiyet oluyor Sivasspor için. Maç sonunda hocamızın açıklamalarını çok merak ediyoruz. Bakalım neler olacak. Evet hocam, neler söyleyeceksiniz? Çeşitli değişiklikler yaptınız bu maç öncesinde. Bunun etkisi oldu diyebilir misiniz?
Valla değerli basın toplantısı arkadaşları, değerli muhabirler. Gerçekten bugün perişan olduk. Mahvettiler bizi yani. Diyecek hiçbir şey yok. Tabi bunun bedelini ben de dahil tüm arkadaşlarımız da ağır ödeyecekler. Burası Sivasspor. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Ancak futbolda var tabii ki. Kazanmakta, kaybetmekte.
Pek de söylenecek bir şey yok. Üzücü bir maç sonucu oldu. 5-1'lik hazin bir son oldu Sivas için. Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere yani. Biz bitti demeden bitmeyecek.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligin 3. haftasında Sivasspor Başakşehir mücadelesi. Bakalım nasıl bir maç bekliyor bizi. Sivasspor'un kendi evinde olacak bu maç. Maça Başakşehir başlıyor. Başarılar Sivasspor. Özdemir. Başakşehir etkili geldi. Piatek. Onun da pası Birinic. Top dışarıda. Tehlikeli geldiler. Rey Manaj pasını verdi şimdi Gary Rodriguez'le. Sol kanattan iyi geliyor Sivasspor. Gary Rodriguez. İçeriye sokuldu. Açtı. Koita vurdu ve gol. Gary Rodriguez nefis girdi. Harika işler yaptı. Koita da son vuruşu çok iyi yaptı. Sivasspor 1-0 öne geçiyor 10. dakikada. Başakşehir tekrardan başlatıyor oyunu.
Özdemir sol kanattan geliyor. Koyta araya girmeye çalıştı. Şimdi içeriye doğru bir top. Tehlikeli oldu bir anda. Alamadılar. Bir şut son anda Ali Şaşal. Anlaşmazlık yaşadı orada Sivassporlu oyuncular. Reymanay onun pası. Alex Pritchard. Alex Pritchard araya iyi girdi orada bak. Pasını verdi. İyi bir pas. Reymanay. Karşı karşıya kalabilir. Reymanay vurdu kaleci. Koyta araya girmek istedi. Şimdi Ali Güneş pasını verdi. Piatek şutu Ali Şaşal. Yusuf Sarı ve gol. İkinci topa refleksi biraz yavaş kaldı Ali Şaşal'ın.
Hocam Ali Şaşal acaba yaşlanmış olabilir.
Tabii yaşın da etkisi var.
Emektardır, bir şey diyemem ama yani bir kalecinin böyle bir gol yememesi lazım.
Şurada Piatek'in tekrar başladı Sivas. Geri Rodriguez pasını verdi. Uğur. Uğur'la sol kanattan iyi sokuldular içeriye. Uğur ceza sahasına kadar geldi. Koyta. Çaresiz. Şimdi tekrar Emrah'la sağ kanattan iyi geldi Emrah. Sürdü topu. Baktı şöyle içeriye. Ortasını açtı. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez içeriye sokuldu. Açtı ortasını. Rey Manaj. Nefis bir kafa vuruşu. Hemen sol kanat Birinaç.
Aman.
Önünde bir boşluk buldu. Birinaç. Döndü etrafında ceza sahası içinde. Şimdi Piatek. Piatek vurdu. Son anda defans girdi araya. Çok tehlikeli geldiler. Emrah gidiyor. Emrah.
Aslan.
Emrah devam ediyor. Emrah bırakmadı topu. Emrah nefis gitti. Şutunu da çekti dışarıya.
Çok yoruldu oyun.
Emrah gidiyor. Emrah Başsan. Emrah ceza sahası alanına kadar girdi. Emrah kendi vurdu. Reymanay bomboştu içeride. Onu görmedi. Ebosele. Ebosele yeni girdi oyuna. Çok hızlı girdi. Nefis gitti araya. Ebosele ceza sahası içinde pasını verdi Özdemir. Şimdi Piatek. Bir pas daha son anda Ali Şaşal. Çok ama çok kritik bir kurtarış.
Aslanım Ali.
Emrah geçti. Şimdi pasını verdi. Manay. Manay yoruldu biraz ama top hala onda. Manay uzaklardan bir şut. Sert bir şut ama dışarıya. Topu uzaklaştırdı Geri Rodriguez. Üçüncü maçın sonucunda Sivasspor evinde Başakşehir Futbol Kulübü'nü 2-1 mağlup ediyor. Evet, maç sonunda Hüseyin Subaşı hocamızla röportajımız gerçekleşecek. Evet hocam, hoş geldiniz. Maç hakkındaki genel görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle Başakşehir'i tebrik ediyorum. Bugün gayet iyi bir oyunla karşımıza çıktılar. Ancak kendi sahamızda tabii ki farkımızı ortaya koyduk. Güzel hamlelerle maçı kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok sağ olun.
Evet hocam, Göztepe maçının ardından çok sert açıklamalar yapmıştınız.
Biz bitti demeden bitmeyecek.
Sanırım bunun etkisini de gördük. Sivasspor iyi bir futbol oynadı bugün. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geliyoruz. Ben Enes Yasir Subaşı.
Ve ben Hüseyin Subaşı.
Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.